Almanya eşsiz tarihi mirasıyla turizmde cazip bir hedef olmaya devam ederken bazı ülkeler ise vatandaşlarını Almanya'ya seyahat ederken dikkatli olmaları yönünde uyardı. Kanada Almanya'ya yönelik seyahat riskini yeşil seviyeden sarıya yükseltti ve son derece dikkatli olunmalı uyarısında bulundu. Gerekçe olarak olası terör saldırıları gösterildi. A B D Dışişleri Bakanlığı Avrupa geneline yayılan terör tehdidinin Almanya için de geçerli olduğunu, saldırıların önceden haber verilmeksizin ve hedef gözetilmeksizin gerçekleşebileceğini belirtti. Avustralya son yıllarda Almanya'da bıçaklı ya da araçlı saldırı vakaları yaşandığını vurgulayarak vatandaşlarını şüpheli durumlarda polise başvurmaya çağırıyor. Fransa en son Mart ayında Almanya'da potansiyel saldırılara karşı dikkatli olunmasını tavsiye etmişti. İsviçre, Almanya'yı genel olarak güvenli bulsa da özellikle gösteri alanlarında dikkatli olunması gerektiğini belirtiyor. İrlanda ve Hollanda Almanya seyahatleriyle ilgili herhangi bir güvenlik riski görmüyor. Hollanda yeşil seviyesini koruyor ve en çok turist gönderen ülkeler arasında. Birleşik Krallık ise vatandaşlarını yalnızca rutin güvenlik tedbirlerini uygulamaya çağırıyor. Çin'in resmi seyahat portalı Almanya'nın siyasi istikrar ve kamu güvenliği açısından iyi durumda olduğunu not ediyor. Ancak bazı bölgelerde soygun ve telefon dolandırıcılığı vakalarında artış yaşandığını, ayrıca bu olayların aydınlatılması konusunda eksiklikler olduğunu belirtiyor. Bu uyarılar ışığında güvende kalmak için her zaman toplumsal huzursuzluklara karşı dikkatli olmak, kalabalıklardan ve gösteri alanlarından mümkün olduğunca uzak durmak en akıllıca yaklaşım. Güvenlik farkındalığı şüpheli durumları yerel polise bildirerek hem bireysel hem de toplumsal güvenliğe katkı sağlayabilir. Yani genel durum şöyle, Almanya'ya yapılan seyahatlerin çoğu sorunsuz geçmekle birlikte bazı ülkelerin terör ya da dolandırıcılık riski gibi odak noktaları üzerinden süreçlere hassasiyetle yaklaşılması gerekiyor. Bu tabloya bakıldığında Almanya'ya yapılan seyahatlerin büyük çoğunluğu sorunsuz gerçekleşse de terör tehdidi ve dolandırıcılık riski gibi unsurlar göz ardı edilmemeli. Sonuç olarak Almanya hala milyonlarca turist için güvenli ve cazip bir ülke. Ancak bu uyarılar bize bir kez daha hatırlatıyor ki yolculuk nereye olursa olsun tedbiri elden bırakmamak her zaman en doğru yol.